Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün yanım.
Bugün
Bana göre bak. Bana göre dünyanın en zor oyununu videosunu çekmiştim ya. Aslında o bana göre dünyanın en zor oyununun ikincisiydi. Dünyanın en zor oyunu bana göre bu. Efe.
arka, arkadaşlar önce ben oynuyorum.
Evet.
Çok zor bir oyun.
Evet arkadaşlar, en zor bölümüne geldik res. Arkadaşlar daha sanırım on birinci bölümündeyiz biz.
Evet ya.
O kadar mı? Bu o kadar zor.
Hadi a, bu sayılmasaydı. Tamam. Çünkü hemen
Arkadaşlar o kadar bir zor ki insanın kafası karıştırıyor biz yaparken, değil mi Efe?
benim de kafamı karıştırıyor.
Evet bak.
Arkadaşlar o kadar zor ki. Şimdi sıra Yiğit'te.
Arkadaşlar bu, bu video yüz bin like gelsin, tamam mı? Bugün bu bölümü bir günde bitireceğiz.
Hadi lan hadi.
Bu oyunu
Tamam hadi. Bu hadi yüz bin like gelsin arkadaşlar lütfen.
evet yüz, yüz bin like gelsin arkadaşlar. Bu oyunu bir gün içerisinde komple bitiriyoruz.
Arkadaşlar lütfen.
Arkadaşlar lütfen bak sizin için yapıyoruz bunları, sizin için.
Evet yani.
Evet.
Lütfen yüz bin like gelsin.
Bir de ben bu, bu videonun başlığının en sonunda da Efe senin kanalını yazacağım.
Bekliyoruz.
Senin kanalına da abone olup zil butonunu açıp like atsınlar. Efe.
Hı?
Ona bakarak yapsınlar. Hadi bakalım. Sıra bende.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Hmm.
Hoppa.
Evet arkadaşlar yüz bin like gelsin değil mi?
Evet. Yüz, yüz bin like gelsin.
Hadi hadi baş, başlayın. <laughs> Öldün hemen valla. Hemen.
Arkadaşlar çok zor bu, çok zor. İnsan, hatta biz bunun reklamını görmüştük. Adam bayağı terlemişti ya, değil mi?
Evet ya.
Bayağı bir terlemişti.
İkinci yere geçtim Yiğit.
Hadi Efe, hadi. Hadi. Hadi bismillah. Bismillah.
Ne? Çok zor.
Evet.
Of, insan kafasını karıştırıyor bu.
Evet ya.
Skip'e bas Yiğit.
Evet, skip.
Skip.
Aa, dur, skip'e basamadım tam.
Arkadaşlar basamadık. Bir daha bas.
Hop bastık.
Ee, bastık. Hadi. Yiğit yaparsın hadi.
Bismillah.
<laughs> Sen çok komik diyorsun. <laughs> Miss Milla. Çok komik diyorsun ya.
Kapı mı çaldı?
Miss Milla. <laughs> Miss.
Kapı çaldı. Arkadaşlar sanırım kapı çaldı.
Yok çalmamış arkadaşlar.
Evet. <laughs> Çalmamış kapı. Arkadaşlar bu video yüz bin like.
Lütfen arkadaşlar bakın.
yüz. Bak.
Hiç yüz bin like'ımız olmadı dünyada hiç.
Evet ama en fazla sadece görüntülenme oldu değil mi Efe?
Hı Neyse hadi tamam sus sus tamam sus sus.
Sadece izle arkadaşlar.
Hadi.
Sadece izleyip geçiyorsunuz yani.
Hadi lan.
Bunun ne anlamı kaldı o zaman, değil mi?
Hadi Yiğit geçiyorum bak seni.
Geç. Geç hadi, bu bölümü bitirmemiz lazım. Arkadaşlar aşırı derecede zor ya. Bak siz deneseniz bu oyunu bayağı zor.
Vay. Arkadaşlar şu anda dokuz mu onuncu bölümdeyiz.
on birinci bölümdeyiz.
Bilmiyoruz.
on birinci bölümdeyiz arkadaşlar.
Ağzını! <laughs> Bağırma. Sen hemen ölüyorsun Yiğit yani. Hadi oğlum hadi Yiğit, bana güveniyor musun?
Evet.
Arkadaşlar bana güvenin.
Evet. Hadi arkadaşlar.
Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Ya bu arkadaşlar bizim kanalımızda sadece bak videoyu izleyip geçiyorsunuz.
Hemen öldüm senin gibi.
Ne kanala ne kanala abone oluyorsunuz, ne like atıyorsunuz, ne, ne zil butonunu açıyorsunuz ya, değil mi Efe?
Bari onları açın ya lütfen arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bari yüz bin like yapmayın da onları yapın yani ya, değil mi?
Evet hadi Yiğit hadi.
Kanalım sadece yirmi sekiz abone. Hatta bu videonun sonunda kanalımın abonesine bakacağız. Senin kanalında abonesine bakacağız.
Yok yok Yiğit sen, sen fazla ilerleyemiyorsun. Hadi oğlum hadi. Tam tek de geçiyorum Yiğit. Yiğit bana güven.
Güveniyorum.
Arkadaşlar lütfen bana güvenin.
Güveniyorum.
Hadi bismillah.
Hadi bismillah. Bismillah. Ne o zaman bayağı şeydi. Hadi Efe. Hadi bak bak bak. İnsanın kafada kafa karışmasın sakın. Hadi.
Ay! Arkadaşlar lütfen yüz bin like gelsin değil mi?
Evet lütfen arkadaşlar, yüz bin like gelirse bu oyunun tamamını bitiriyoruz. Arkadaşlar tamam mı?
yüz bin like gelsin.
Evet bakayım. Yok da atmıyorlar like. Bak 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 atmıyorlar değil mi? Bakıyor, bakıyoruz bak. Bak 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 atmıyorlar değil mi Efe?
Hadi Yiğit izle.
Arkadaşlar like atın değil mi? Bak.
Bak hiç like atmıyorsun zaten.
Evet. Ya bak bari hiçbirini yapmayın.
Yiğit hadi gel gel. Gel.
Bari like atın ya, değil mi?
Ben like atın.
Evet yüz bin like, yüz bin like gelsin. Bu oyunu bu oyunu bir günde bitirmeye çalışacağız değil mi Efe?
Hadi oğlum hadi. Evet. Yiğit, lütfen susar mısın?
Tamam.
Benim kafamı karıştırıyor. Uy, geçtim. Yiğit ben birazdan galiba geçiyorum. Oo, vallahi geçtim. Arkadaşlar geçtim. Arkadaşlar geçtim. <laughs> Arkadaşlar şimdi sıra Yiğit'te.
Arkadaşlar siz görmediniz ama ben çıldırdım ya. Değil mi? <laughs>
Oh yes. Hadi Yiğit. Bayağı zor.
Oy.
Çok zor. Bu bile çok.
O bile daha kolay.
Oy Yiğit. Ana! Tekte geçti.
Bu çok kolay ki. Arkadaşlar. Arkadaşlar bağlanacağız. Arkadaşlar çok zordu ya. Evet, bu videonun
Yiğit tekte geçtin yani.
evet, çok
Nasıl yaptın Yiğit ya?
çok kolaydı ki o bölüm. Çok kolaydı. Hop.
Ana ne yapacağız orada?
Buraya zıplayacağız sanırım.
Evet galiba. Yiğit hadi. Oy, hadi be.
Hayır.
Arkadaşlar bu oyun neredeyse dünyanın en zor oyunu. Neredeyse.
Evet, nerede?
Yiğit gel ya, neden gidiyorsun? Sen gidiyor. Yiğit arkadaşlar Yiğit gidiyor.
<laughs>
Çok saçma değil mi?
Öylesine gidiyor. Hadi.
Hayır, orada zıplamam lazım.
Arkadaşlar bakın bir şey söyleyeceğim. Biz bak bu videoya tamam mı? Bak siz bu videoya anca tamam mı? Anca yirmi like atabilirsiniz ya, değil mi?
yirmi like değil ya. on bin like. Hadi on bin like.
on bin like. on bin like.
on bin like yeter. Hadi siz de on bin like yapın.
Evet, gelirse hem bu oyunu bitireceğim hem dünyanın, bak aman dünyanın değil Türkiye'nin en soğuk gölüne gideceğim. Munzur suyu. Eksi yirmi derece. Oraya gideceğim.
Hadi. Hadi o, o videoyu da çekecek misin?
E, çekeceğim arkadaşlar. Bak gelsin o kadar like. Hem bu oyunu bitiriyoruz. Dene, deneyeceğiz bitirmeyi. Hem Munzur suyuna gideceğiz. Eksi yirmi derece.
Hadi. Hadi oğlum. Sen gidersin.
Eksi yirmi derece.
Sen gidersin. Ben gelemem zaten.
Biz gideriz arkadaşlar.
Sen gidersin.
Eksi yirmi derece. Düşünün ya. Bak girebilir misiniz? Ben Semih Varol diye bir YouTuber biliyorum.
Yiğit hadi.
O girmiş. Bayağı zor.
Of düştü Yiğit ya.
Arkadaşlar Doğu Anadolu, evet, Doğu Anadolu'da arkadaşlar.
Orada zıplamayacaktın.
Ama bayağı uzak buradan değil mi Efe? Doğu Anadolu. Efe hem orada Van var ya Efe, Van. Oradan sonra Türkiye bitiyor. Ermenistan'a, Azerbaycan'a gidiyoruz artık oradan daha ileri gidersek.
Yiğit. Bitirdim. Yes.
Bitirdik.
Yes be. Ya hep reklam çıkıyor arkadaş.
Arkadaş. Evet ya. İnterneti kapatalım mı? Reklam çıkmaz sanırım öyle.
Evet ya bence de.
İnterneti full kapatalım. Kapat, kapat.
Tamam.
Kapat. Tamam. Zaten internet...
Tamam Yiğit tamam.
<laughs> Şunları da sileyim.
Ne yapıyorsun? Tamam.
Heh. Tamam.
Oyun internetini mi?
Aa, internetliymiş.
Yiğit o, o yüzden o, o zaman reklam izlemek lazım.
Neyse o zaman artık.
Tamam Yiğit. Tamam Yiğit ya. Hadi. Hadi. Ne? Bu bölüm ne?
Oo. <laughs> Arkadaşlar bu bölüm ne?
Arkadaşlar biz bunu geçmemizin imkanı yok.
Ama belki geçebiliriz.
Hayır. Nasıl ya? Bu bölüm ne? İki hakkımız olsun Yiğit.
Tamam. Olur olur.
Burada zıplamak lazım. Nasıl zıplayacağız? Üç hakkımız olsun hadi.
Olur. Hayır.
Üç hak.
Ben Hı hı.
Sadece üç hakkımız var.
Ya arkadaşlar ben artık şu gör şu manzaradan sıkıldım ya sen.
Ben de.
Sıkıldım. Hamburger, patates kızartması, kola var. O manzarada. Ya.
Ha doğru, iki hakkım.
Hı hı.
Hayır be.
Arkadaşlar bu ne bu ne bu ne? on birinci bölümden bile daha zor. Değil mi?
Yiğit orada zıplamıyor. Neden zıplamıyor ki?
Evet bak zıplamak da.
Bilmiyor. Gel gel Yiğit. Neden gelmiyorsun? Sen ayağa kalkıyorsun. <laughs> Sen ayağa kalkıyorsun Yiğit. Çok saçma.
Neyse sen oyna, ben şimdi geleceğim de.
Hayır. Üç hakkım. İki hakkım kaldı. Evet. Hayır. Yiğit son hakkım. Arkadaşlar. Bekleyin. Şuradan çıkalım. Evet. yüz bin like gelsin hadi. yüz bin like gelsin. Arkadaşlar. Videoyu durdurayım mı?
Aynen kapıya şöyle çıkarsana ya. Bir de ayağımı sürüyorum ya kapıya.
Yiğit bunu ne?
Şarjı bitecek, şarjı, şarjı, şarjı da.
Bekle son kez hadi.